Bildiğiniz üzere pazartesi günü rahmetli Sinan Ateş'in isminin parka verilmesi konusunu oylamıştık. Bu konuda da AK Parti'de diğer muhalefet partileriyle birlikte bizi oylamamızı, talebimizi kabul etmişlerdi. Başkanın da evet dediği bir oylamada oy çokluğuyla aslında kabul edilmişti. Fakat oradan gelen MHP itirazlarıyla ikinci bir oylama yapıldı. İkinci oylamada AK Parti çekimser kaldı. Fakat bu çekimserliğe rağmen yine MHP'nin sadece red oyları vardı. Bu durumda yine aslında oylamada oy çokluğuyla Sinan Ateş isminin parka verilmesi kabul edilmiş olmuştu. Fakat ne yazık ki MHP'nin ısrarlı itirazlarıyla bir sonraki gündemde tekrar konu gündeme gelecek. Bakalım, biz peşindeyiz, arkasındayız. Biz bu sözü başkandan da aldık. Muhalefet partileri de destekliyor. Sadece MHP'nin itirazlarıyla da bunun hani bütün vatandaşın da kabul ettiği bir ismin parka isminin verilmemesi gibi bir durum olmayacağını düşünüyoruz. Eğer AK Parti başta vermiş olduğu sözü bir sonraki meclis toplantısında tutarsa inşallah en kısa zamanda Sinan Ateş ismini bir parkta göreceğiz.